Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tatlı mı tatlı bir tarif vereceğim. Çocukların da çok seveceği, marketlerde sıkça gördüğümüz anne bunu bana al diye tutturdukları atıştırmalık, abur cubur diyelim. Bunu da evde yapıyoruz efendim. İçinde kahve de var. Kahveli gofret yapıyoruz. Rulo gofret, şöyle parmak gibi, çok lezzetli. Yarım su bardağı süt. Ben esmer şeker kullanıyorum ama normal toz şeker de kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış. 2 yemek kaşığı kadar toz şeker, 1 yemek kaşığı granül kahvemiz var. Sonrasında 55 gram tereyağı var ki bunu eriteceğiz. Yani bir su bardağın 1/4'üne tekabül ediyor. Bir de kıvamını tutturmak için krep hamuru gibi yapacağız çünkü. Un var. Yani 2-3 kaşık bir un ekleyeceğiz. Onu yaparken göreceğiz. Hemen başlayalım. İlk önce sütümüzü ılıtmakla başlayacağız. Tereyağımızı da eritiyoruz. Tereyağını yakmıyoruz. Aman diyeyim. Sadece eritiyoruz. Tereyağımız eridi. Tamamdır, sütümüz de ısındı. Şimdi bir kase sütümüzü aldık. Şimdi kahve eriyene kadar bir güzel karıştırıyoruz. Kahvemiz eridi. Şimdi şekerimizi ekliyoruz. Şekeri de bir güzel eritiyoruz. Dipte hala şekerler var. Karıştır. Bir güzel karıştır. Şimdi tereyağını ekleyebiliriz. Nasıl güzel kokuyor. Artık unumuzu ekleyebiliriz. Kontrollü ekliyoruz. Kıvamını dediğim gibi krep kıvamında yapıyoruz. Tam ayarlamışım ya, sanki ölçmüş gibi. Evet, kıvamını görelim. Artık tavada pişirme zamanı. Krep tavası tercih ediyoruz çünkü dümdüz, ama krep tavanız yoksa normal yapışmayan bir tavada kullanabilirsiniz. Yeter ki zemini düz olsun. Hatta tırtıklı böyle zemini daha desenli tavalar var. Onlar daha güzel olur, şekilli şüküllü olur. Onu da düşünebilirsiniz. Aynı zamanda dondurma yapanlarınız varsa, külah daha doğrusu yapanlarınız varsa o tavalar asıl gerekli olan tavalar ama benim yok. Benim o tavamdan yok.
Tavamız soğukken bir güzel yayıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Açıl. <laughs> Oldu. Oldu. Tamamdır. Başardık. İtiraf ediyorum, ilk defa yapıyorum. Pipetle hemen rulo haline getireceğiz. Daha kalın pipet de kullanabilirsiniz. Plastik pipetler var ya, bu birazcık ince gelebilir, daha kalın. Çünkü içine dolgu yapacağız. Çikolatayla dolduracağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde içi boş bir rulomuz oldu. Şimdi devam edelim diğerlerine. Tava zaten o arada soğumaya başladı. Devam ediyoruz, ısıtmıyoruz. Evet, rulolarımızı yaptık. Şimdi içine çikolata dolgusu yapıyoruz arkadaşlar. İçi boş gördüğünüz gibi. Basıyoruz çikolatayı. Çikolatalı ne kadar kötü olabilir ki? Yani yemin ediyorum değmez. Vallahi eziyet ya. Sonunda tadıma geçiyoruz arkadaşlar. O kadar mücadele verdim. Yemin ediyorum sırtım ağrıdı. Ama finali de görmek istiyorum. <laughs> Ağlayacağım. Değdin be. Vallahi o kadar eziyet çektiğime değdin, biliyor musun? Bu ne kadar güzel bir şey oldu. Ha bu ne kadar güzel bir şey oldu. Ha bu ne kadar güzel bir şey oldu. Vallahi değmez. Ya gidin marketten alın ya da sussun yemesin. Ama şu eziyeti kendinize yapmayın. Şu eziyeti kendinize kesinlikle yapmayın. Yani siz bunu kısa bir süre içerisinde izliyorsunuz ama o kadar zamanımı aldı ki. Gerçekten değmez ya. Çok lezzetli ama vallahi değmez. Değmez. Bu kadar da samimi söylüyorum. Ya presiniz varsa presle yapın. Çünkü benim için malzeme eksikliği de çok büyük dezavantaj oldu. Ama tarif muhteşem. İlk defa yaptım dediğim gibi. Bir daha yapar mıyım? Asla. Asla. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Ha bir de like atın bak, yemin ediyorum çok emek verdim ya. Kayıtta değil miyiz? Abdurrahman Bey, kayıtta değil miyiz? Yemin ediyorum gücüm yok. <laughs> Bak. Arkadaşlar like atın, yorum yapın, bildirimleri açın. Bir de abone değilseniz lütfen abone olun. Çünkü çok güzel tariflerle yine sizlerle olacağım.